Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda kısaca tefekkür ve önemini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tefekkür, düşünmek, araştırmak ve eşyanın hakikatini kavramaktır. Bunun yanında Allah'ın Celle Celaluhu sanat ve eserlerini ve ondaki incelikleri ilimlerle görebilmektir. Günümüz bilgi çağı olduğundan dolayı aklımızın, inancımızın ilimle, bilgiyle donatılması lazım. Allah'ın isim ve sıfatlarını düşünme, üzerinde kafa yorma, müsbet ilimlerle kainat kitabının okunması gerekir. Evrende cereyan eden sayısız tekvini ayetlerin yanında, Kur'an-ı Kerim ayetleri üzerinde de derin bir tefekkür iklimine girmemiz gerektiğini Yüce Rabbimiz bir misalle kullarına şöyle hatırlatır. Haşr suresi yirmi bir. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik, muhakkak ki onu Allah korkusundan baş eğerek parça parça olmuş görürdün. Bu misalleri insanlara tefekkür etsinler diye veriyoruz. Kur'an tefekkürden mahrum olanları ise şöyle tasvir eder. Muhammed suresi yirmi dört. Onlar Kur'an'ı tefekkür etmiyorlar mı? Yoksa kalpler üzerinde kilitler mi var? Rabbimiz Celle Celaluhu kainatta değişik parçaları dikkatimize sunarak Allah'ın varlığı ve birliğinin bir delili olarak gösteren pek çok ayet vardır. Mesela Bakara suresi yüz altmış dördüncü ayet, şüphesiz göklerin ve yerin yaratılmasında, gece ve gündüzün arka arkaya gelmesinde, insanların faydasına akıp giden gemilerde Allah'ın gökten su indirip onunla yeryüzünü ölümünden sonra diriltmesinde, her türlü canlıyı orada yaymasında, rüzgarları ve gökle yer arasında emre hazır bekleyen bulutları döndürüp yönlendirmesinde, aklını kullanan bir topluluk için alınacak dersler, gözle görülen belgeler vardır. Kainat ve içindekilerin hepsi birer ayettir. Kainattaki ayrı ayrı incelikler de insanları düşündüren, doğruya götüren ayetlerdir. Galaksiler, yıldızlar, denizler, ağaçlar, kuşlar, insanlar, hücre, atom ve bunun gibi kainattaki her şey birer ayettir. İnsan önce kendine bakmalıdır. İnsanın kendisi de Allah'ın varlığına bir delildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın zikrinden, tefekkür ve murakabesinden bir an bile uzaklaşmamıştır. Rabbimizin ifadesiyle Ali İmran suresi yüz doksan bir, onlar ayaktayken, otururken ve yanları üzerine yatarken Allah'ı anarlar, göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler ve Rabbimiz sen bunu boş yere yaratmadın, sen yücesin, bizi ateşin azabından koru derler. Rabbim hakiki manada eşyanın hakikatini görebilmeyi, gerçek manada tefekkür edebilmeyi, Allah'ın azametini, kudretini, büyüklüğünü idrak edebilmeyi, rızası istikametinde hareket etmeyi, sırat-ı müstakimde olabilmeyi bütün dostlarımıza, sevdiklerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.